E, bugünkü masamızda savunma sanayinin en e, ilginç şirketlerinden biri var, Otokar.
Ve sana özel hazırladığımız bu incelemede elimizdeki kaynaklar oldukça kafa karıştırıcı bir tablo çiziyor. Bir yanda global anlaşmalar yapan, sürekli büyüyen, teknoloji üreten bir dev var. Diğer yandaysa sanki uyuyakalmış gibi duran bir hisse senedi grafiği.
Tam bir tezatlık durumu aslında. Şirketin hikayesi A noktasına giderken hisse fiyatı B noktasında bekliyor gibi. İşte bu da o meşhur soruyu sormamızı gerektiriyor. Bu durgunluk büyük bir fırtınadan önceki o meşhur sessizlik mi, yoksa yatırımcıların gözden kaçırdığı, göremediğimiz bir sorun mu var?
Aynen öyle. Amacımız da tam olarak bu. Senin için bu teknik verileri, temel analizleri, raporları, haber akışını bir araya getirip bu durgunluğun ardındaki potansiyel sebepleri ve olası senaryoları masaya yatır. Yani rakamların ötesindeki hikayeyi anlamaya çalış. Önce şu sıkıcı görünen grafiğe bir yakından bakalım, sonra şirketin motoruna, yani işin kendisine ineceğiz ve en sonunda tüm bunların senin için ne anlama gelebileceğini konuşacağız.
Ve tabii ki madalyonun diğer yüzünü de unutmayacağız. Küresel piyasaların durumu, jeopolitik riskler ve Türkiye'deki o bitmek bilmeyen maliyet baskıları gibi faktörlerin bu büyük resmi nasıl etkilediğini de ele alacağız. Sonunda bütün bu parçaları senin için birleştireceğiz ki resmin tamamını net bir şekilde görebilesin.
Harika. O zaman başlayalım. İlk olarak şu teknik fotoğraf, grafik bize ne söylüyor? Elimdeki verilere göre hisse günü dört yüz yetmiş sekiz virgül yetmiş beş seviyesinden kapatmış, artış sadece yüzde sıfır virgül yirmi altı, yani neredeyse hiçbir şey. Günlerdir bu daracık alanda gidip geliyor. Dışarıdan bakınca insan burada hiçbir şey olmuyor der ama gün içindeki harekete bakınca durum biraz daha farklı değil mi?
Kesinlikle. O gün sonu kapanış rakamı hikayenin sadece özeti. Asıl detaylar gün içinde gizli. Verilere göre hisse dört yüz yetmiş dokuz nokta yetmiş beşi görmüş, yani yukarıyı bir yoklamış ama sonra dört yüz yetmiş beş lira seviyesine kadar geri çekilmiş. İşte o dört yüz yetmiş beş seviyesi kritik.
Evet.
Çünkü orası analizlerde de belirtildiği gibi son dönemdeki en önemli destek noktası. Oradan tekrar güç toplayıp günü bitirmesi satıcıların o seviyenin altına inmeye gücünün yetmediğini gösteriyor.
Yani dört yüz yetmiş beşte görünmez bir duvar var gibi bir durum söz konusu. Fiyat oraya her çarptığında alıcılar devreye giriyor ve daha aşağısı olmaz diyorlar. Bu bir güç işareti mi sence, yoksa sadece düşüşün ertelendiği bir an mı?
Bu iyi bir soru. Tek başına bu hareket bir güç işareti olarak yorumlanabilir ama daha geniş bir perspektiften, yani grafiğin geneline baktığımızda başka bir şey görüyoruz. Hissenin beş yüz kırklı seviyelerden başlattığı o düşüş trendi artık durulmuş ve piyasa bir denge arayışına girmiş. Bu dört yüz yetmiş beşli seviyeler o dengenin tabanını oluşturuyor gibi. Ama bu durumun asıl ilginç yanı e, teknik göstergelerde yatıyor.
Yani o daha derinlerdeki her zaman göremediğimiz sinyaller. Mesela Elimdeki bir raporda R S I göstergesinden bahsediliyor. Bu bize ne anlatıyor?
R S I yani göreceli güç endeksi bize hissenin momentumunu gösterir. Aşırı alınıp alınmadığını veya aşırı satılıp satılmadığını söyler. Şu anki durumda Otokar'ın R S I'ı tam elli civarında, yani orta bölgede. Ne aşırı alım bölgesinde şişmiş bir halde ne de aşırı satım bölgesinde çok ucuz sinyali veriyor. Bu piyasanın tam anlamıyla bir arafta olduğunu gösterir. Alıcılar ve satıcılar bir bilek güreşine tutuşmuş ama kimse diğerinin bileğini bükemiyor. Piyasa adeta nefesini tutmuş, bana bir haber ver, bir sinyal göster, o yöne gideyim diyor.
Peki bu nefes tutma hali ne kadar sürer? Sonsuza kadar böyle devam edemez herhalde. Başka bir ipucu var mı?
Var, hem de çok önemli bir ipucu. Analizlerde en çok dikkat çekilen nokta Bollinger Bantları.
Evet.
Bunu bir otoban gibi düşün. Normalde bu otobanın şeritleri geniştir, fiyat içinde rahatça hareket eder ama otokarda bu bantlar son haftalarda iyice daralmaya başlamış. Teknik analizde bu yay sıkışması olarak adlandırılır. Yay ne kadar sıkışırsa serbest kaldığında o kadar sert fırlar.
Yani bu daralma yakın zamanda çok sert bir fiyat hareketinin habercisi olabilir.
Aynen öyle.
Volatilite yani dalgalanma kapıda diyorsun. Ama işin heyecanlı ve biraz da korkutucu kısmı bu yayın hangi yöne fırlayacağını henüz bilmiyoruz. Yukarı mı, aşağı mı?
Kesinlikle. Bu sıkışma sadece enerjinin biriktiğini söylüyor, yönünü söylemiyor. İşte o yönü belirleyecek olan şey de genellikle teknik göstergeler değil, şirketin temel hikayesinden gelecek bir tetikleyici olur.
Ya bu arada analizlerimizin bu kadar derine inmesi hoşuna gidiyorsa bize bir beğeniyle destek olmayı ve kanala abone olmayı unutma. Senin yorumlarınla daha da güçleniyoruz.
Harika bir geçiş yaptın.
O zaman madem teknik analiz bize bir şey olacak ama ne olacağını bilmiyorum diyor, biz de o bir şeyi tetikleyebilecek nedenleri arayalım. Şirketin kendisine, motorun içine bakalım. Grafikler bir yana, Otokar nasıl bir şirket? Analizlerde en çok öne çıkan unsur şirketin muazzam ihracat potansiyeli.
Bu nokta gerçekten de hikayenin kilit taşı. Otokar artık sadece Türkiye'nin veya Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir tedarikçisi değil. Özellikle son yıllarda yaptığı anlaşmalarla global bir oyuncu haline geldi. Doğu Avrupa'dan Körfez ülkelerine, Asya'dan Afrika'ya kadar birçok ülkenin ordusuna zırhlı araç satıyor. Bu da şirketi sadece Türkiye ekonomisinin dinamiklerine bağlı olmaktan çıkarıp ona küresel bir oyun alanı sağlıyor.
Yani Türkiye'de işler yavaşlasa bile yurt dışından gelecek bir sipariş haberi tüm denklemi değiştirebilir. Geçmişte bunun örneklerini çok gördük. Gece yarısı KAP'a, yani kamuyu aydınlatma platformuna düşen yüz milyonlarca dolarlık bir sipariş haberiyle hissenin ertesi gün nasıl tavan yaptığını hatırlarız. Belki de bu sessizlik böyle bir haber öncesi hazırlık. Şirket bir denizaltı gibi sessiz ve derinden ilerliyor, yüzeyde bir şey görünmüyor ama aşağıda hummalı bir çalışma var.
Bu çok güzel bir benzetme.
Ve bu denizaltı metaforunu destekleyen bir başka veri de var. O da şirketin çarpanları. Bazen bir şirketin hikayesi çok iyidir ama hisse fiyatı o kadar yükselmiştir ki gelecekteki tüm olumlu beklentiler zaten satın alınmıştır. Buna fiyatlanmış deriz. Bloomberg H T'deki analizlere göre Otokar'da durum pek öyle değil. Fiyat kazanç, piyasa değeri defter değeri gibi oranları sektördeki diğer yerli ve yabancı rakipleriyle kıyaslandığında hala makul seviyelerde.
Hmm.
Yani ortada balon bir fiyattan söz edilmiyor. Bu da o potansiyel yukarı hareket için hala bir marj olduğunu gösteriyor.
Yani hem hikayesi sağlam hem de fiyatı henüz bu hikayenin tamamını yansıtmıyor diyebiliriz. Bu da temel analize göre pozitif bir durum. Peki madalyonun diğer yüzüne, bu kadar iyi bir hikayeye rağmen fiyat neden aylardır bu seviyelerde sıkışıp kaldı? Yatırımcıları endişelendiren ne olabilir?
İşte burada büyük resim devreye giriyor. Bir şirketin ne kadar iyi olduğu kadar faaliyet gösterdiği ekonomik ve jeopolitik ortam da önemlidir. İlk olarak TÜİK'in açıkladığı yüksek enflasyon ve artan maliyet baskıları var. Otokar yüksek teknolojili, yani katma değerli üretim yaptığı için bu durumdan daha az etkileniyor gibi görünse de artan işçilik, enerji ve ham madde maliyetleri kâr marjları üzerinde bir baskı unsuru.
Yani maliyetler artsa bile sattığı ürünün değeri o kadar yüksek ki kâr marjını koruyabiliyor ama bu sonsuza dek süremeyebilir.
Tam olarak bu. İkinci ve belki daha önemli risk ise küresel piyasaların durumu. Analizler özellikle Amerikan borsalarındaki S and P beş yüz endeksinde yaşanacak sert bir satış dalgasının tüm gelişmekte olan piyasaları olduğu gibi Türkiye'yi de olumsuz etkileyeceğini vurguluyor. Küresel risk iştahı azaldığında yabancı yatırımcılar bizim gibi piyasalardan para çekerler ve bu durum en sağlam hisseleri bile aşağı sürükleyebilir.
Tabii.
Otokar'ın hikayesi ne kadar güçlü olursa olsun, küresel bir fırtınadan tamamen korunması mümkün değil.
Anladım. Bir de jeopolitik riskler var. Savunma sanayi şirketleri için bu iki ucu keskin bir kılıç, değil mi? Yani bir yanda artan gerilimler daha fazla silah ve zırhlı araç talebi anlamına gelirken, diğer yanda siyasi istikrarsızlıklar mevcut anlaşmaları riske atabilir.
Mükemmel bir nokta. Tam olarak iki ucu keskin bir kılıç. Örneğin Otokar'ın büyük bir sipariş aldığı bir ülkede siyasi bir kriz çıkması o siparişin iptal edilmesine veya ertelenmesine neden olabilir. Öte yandan dünyanın başka bir bölgesinde artan gerilim yeni ve beklenmedik bir pazar yaratabilir. Dolayısıyla Otokar'ı analiz ederken sadece şirketin bilançosuna değil, aynı zamanda dünya haritasına ve uluslararası haber başlıklarına da bakmak zorundayız. Bu faktörler her zaman denklemin bir parçası.
Peki,
O zaman elimizdeki parçaları birleştirelim. Teknik olarak sıkışmış, patlamaya hazır bir yay, temel olarak ihracatla büyüyen, geleceği parlak ama çarpanları makul bir şirket ve bunların üzerinde de küresel ve jeopolitik risklerin gölgesi. Tüm bunlar bizi dinleyen senin için ne anlama geliyor? Bu tablodan nasıl bir sonuç çıkarmalı? Bu en kritik soru. Elimdeki tüm bu verileri birleştirdiğimde şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Analizler Otokar'ın kısa vadeli al-sat yaparak günlük kazançlar peşinde koşan yatırımcılar için uygun bir profil çizmediğini gösteriyor.
Bu e, sabır gerektiren bir uzun vadeli büyüme hikayesi. Hatta analizlerden birinde çok iddialı bir ifade var, benim çok hoşuma gitti. Gittiği zaman da arkasından baktırır diyor.
Bu aslında o sıkışan yayın ne kadar sert kırılabileceğine dair bir ima. Yani trene atlamak için bekleyenler tren hareket ettiğinde istasyonda kalabilir. O meşhur sabreden derviş meselesi burada devreye giriyor anlaşılan.
Kesinlikle. Ve bu sabır sürecinde teknik olarak izlenmesi gereken iki kritik seviye var. Analizler dört yüz yetmiş beş lirayı çok sağlam bir destek, adeta bir kale gibi işaretliyor. Yani fiyatın bu seviyenin altına inmesi için çok olumsuz bir gelişme olması gerekir. Yukarıdaysa ilk ciddi engel dört yüz seksen beş lira direnci. O sıkışan yayın alt ve üst noktaları şimdilik bunlar.
Peki ya o dört yüz seksen beş liralık duvar yıkılırsa o zaman ne olur?
Eğer hisse dört yüz seksen beş liranın üzerinde birkaç gün kalıcı olabilirse, yani o seviyeyi kendine yeni bir taban yaparsa, analizler beş yüzlü ve hatta daha yukarıdaki seviyelerin tekrar hedefe girebileceğini öngörüyor. İşte o zaman teknik olarak yeni bir yükseliş trendinden bahsetmeye başlayabiliriz. O sıkışan yay yukarı doğru fırlamış olur. Bu durum yatırımcının kendine şu soruyu sormasını gerektiriyor o zaman. Ben neye yatırım yapıyorum? Günlük grafikteki o sıkıcı çizgiye mi yoksa şirketin yurt dışında imzaladığı o büyük anlaşmaların hikayesine mi?
Analizlerin tavsiyesi çok net bir şekilde ikincisinden yana. Yani gürültüyü bir kenara bırakıp şirketin ana büyüme hikayesine odaklanmak.
Kesinlikle ama burada her zamanki gibi o önemli hatırlatmayı yapalım. Biz burada sadece elimizdeki analizleri, verileri senin için parçalarına ayırıp yorumluyoruz, anlaşılır kılmaya çalışıyoruz. Bu kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Herkesin kendi araştırmasını yapması, kendi risk algısını ölçmesi ve kararını buna göre vermesi en doğrusu.
Aynen öyle. Sonra sizin yüzünüzden oldu diye bize fatura çıkarmayın. Biz sadece araştırmayı ve analiz etmeyi seviyoruz. Şaka bir yana, finansal kararlar gerçekten de kişisel bir yolcu. Biz sadece o yolda haritanı daha iyi okuman için sana yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Harika özetledin. O zaman toparlayalım.
Otokar cephesinde teknik tarafta bir kararsızlık, bir sıkışma ve adeta bir haber beklentisi hakim.
Temel tarafta ise ihracatla beslenen, yeni projelerle büyüyen ve henüz fiyatı şişmemiş sağlam bir hikaye var. Denklemde bir yanda yukarı yönlü ciddi bir potansiyel taşıyan sıkışmış bir yay, diğer yanda ise göz ardı edilmemesi gereken küresel piyasa ve jeopolitik riskler bir arada. Sanırım bu denklemi çözmenin anahtar kelimeleri sabır ve zamanlama.
Kesinlikle. Peki sana son bir soru bırakıyorum. Savunma sanayi gibi bu kadar stratejik, jeopolitiğe bu kadar duyarlı ve tek bir habere bu kadar bağlı bir sektörde sence eninde sonunda o sabırla çizilmiş teknik göstergeler ve analizler mi kazanır, yoksa bir gece ansızın gelebilecek milyar dolarlık bir anlaşma haberi tüm grafikleri, tüm o teorileri bir anda çöp edip oyunu yeniden mi kurar?
Bu sektörün en temel ve en büyüleyici dinamiği. İşte bu yüzden bu bu kadar iyi. Cevabı gerçekten zor bir. Bu konudaki fikirlerini ve kendi analizlerini yorumlarda bizimle paylaşmanı çok isterim. Bu derinlemesine analiz hoşuna gittiyse bize bir beğeniyle destek olabilir ve bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olabilirsin. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kal.